Mısır piramitleri binlerce yıldır insanlığın ilgisini çekiyor. Bu devasa yapılar, zamanın derinliklerinde kaybolmuş bir medeniyetin dehasına ve hırsına tanıklık ediyor. Ancak tüm ihtişamlarına rağmen piramitler sırlarla dolu. iki bin yirmi dört yılında yapılan bir dizi çığır açan keşif, bu antik harikalara dair anlayışımızı değiştiren yeraltı yapıları ağını gün yüzüne çıkardı. Yüzyıllar boyunca gizli kalmış bu yeraltı geçitleri ve odaları, piramitlerin gerçek amacına dair heyecan verici ipuçları sunuyor. Son keşifler, yüzeyde gördüklerimizin hikayenin sadece küçük bir parçası olduğunu gösteriyor. iki bin yirmi dört keşiflerinden önce bile piramitler ilgi çekici matematiksel ve astronomik hizalanmalarıyla biliniyordu. Eski Mısırlılar gökyüzünü dikkatle gözlemleyerek yıldızların hareketlerini ve döngülerini anlamışlardı. Bu bilgi piramitlerin inşasında önemli bir rol oynadı. Örneğin Büyük Gize Piramidi boyutlarında şaşırtıcı bir hassasiyet sergiliyor. Her bir taş bloğu milimetrik bir doğrulukla yerleştirilmiş. Yüksekliği bir milyarla çarpıldığında Dünya ile Güneş arasındaki mesafeye yaklaşıyor. Bu, eski Mısırlıların kozmik ölçümleri ne kadar iyi bildiklerini gösteriyor. Taban alanı ve yüksekliği arasındaki ilişki, matematiksel sabit pi'ye çok yakın. Bu, piramitlerin sadece anıtsal yapılar olmadığını, aynı zamanda matematiksel ve astronomik bilgi hazineleri olduğunu gösteriyor. Giza'nın üç ana piramidi, Orion kuşağının yıldızlarıyla dikkat çekici bir doğrulukla hizalanmış. Bu hizalanma, eski Mısırlıların yıldızları ne kadar iyi gözlemlediklerini ve anladıklarını gösteriyor. Bu hassasiyet, derin soruları akla getiriyor. Bu hizalanmalar sadece bir tesadüf müydü? Yoksa eski Mısırlılar, onlara atfettiğimizden çok daha ileri bir bilimsel anlayışa mı sahipti? Belki de bu yapılar, insanlık tarihinin en büyük matematiksel ve astronomik başarılarından birini temsil ediyor. Fiziksel yapılarının ötesinde piramitler uzun zamandır açıklanamayan olaylarla ilişkilendiriliyor. Piramitlerin içindeki elektronik ekipmanların arızalanması, olağan dışı elektromanyetik okumalar ve diğer anomaliler, tam olarak anlamadığımız güçlerin varlığına işaret ediyor. Bu yapılar sadece mezar olarak değil, aynı zamanda enerji alanlarını manipüle edebilen ve yükseltebilen dev rezonatörler olarak da tasarlanmış olabilir mi?
iki bin yirmi dört yılında bir grup arkeolog, yeraltı radarı ve diğer gelişmiş teknolojileri kullanarak Giza Platosu'nun altında bir dizi çığır açan keşif yaptı. Bazıları derinlere inen, bazıları da piramitlere doğru uzanan, daha önce bilinmeyen tüneller ve odalardan oluşan bir ağ ortaya çıkardılar. Bazıları yüzlerce metre uzunluğundaki tüneller, olağanüstü bir geometrik uyum sergiliyor. Boyutları ve hizalanmaları sıradan geçitlerin ötesinde bir amaca işaret ediyor. Bu tünellerin bazıları doğrudan Büyük Piramidin kalbine ulaşıyor ve yeraltı ağı ile piramitlerin kendisi arasında bir bağlantı olduğunu düşündürüyor. Böylesine geniş ve sofistike bir yeraltı yapıları ağının varlığı çarpıcı bir soruyu akla getiriyor. Bu yapılar neden bu kadar uzun süre gizli tutuldu? Bir teori, eski Mısırlıların bilgilerini ve ritüellerini yabancılardan korumak için bu yeraltı komplekslerini kasıtlı olarak gizlediklerini öne sürüyor. Antik metinler, nesiller boyu rahipler ve inisiyeler aracılığıyla aktarılan gizli odalara ve gizli bilgilere işaret ediyor. Bu yapıların kasıtlı olarak gizlenmesi ve eski haritalarda bırakılan ipuçları, binlerce yıldır süregelen bir gizemin sadece yüzeyini çizmeye başladığımızı gösteriyor. iki bin yirmi dört keşiflerinin gizemini artıran bir diğer unsur da, Nil Nehri'nin uzun zamandır kayıp olan bir kolunun tespit edilmesiydi. Bu keşif, arkeologlar ve tarihçiler için büyük bir heyecan kaynağı oldu. Nil Nehri, Antik Mısır medeniyetinin kalbinde yer alıyordu ve bu yeni bulgu, o dönemin yaşamına dair daha derin bir anlayış sunuyor. Kufu kolu olarak adlandırılan bu antik su yolu, bir zamanlar Giza platosuna yakın akarak, piramitlerin inşası sırasında malzemelerin ve işçilerin taşınması için hayati bir arter sağlıyordu. Bu su yolu, piramitlerin inşasında kullanılan devasa taş blokların taşınmasında kritik bir rol oynadı. Yüzyıllarca süren kum ve tortunun altında gömülü olan bu kayıp nehrin keşfi, piramitleri çevreleyen kalıcı gizemlerden birini çözmeye yardımcı oluyor. Bu kadar büyük taşlar inşaat alanına nasıl taşındı? Bu keşif, Antik Mısır'ın mühendislik harikalarına dair yeni ipuçları sunuyor ve o dönemin teknolojik yeteneklerini gözler önüne seriyor. altmış kilometreden uzun ve birkaç yüz metre genişliğinde olduğu tahmin edilen Kufu kolu, piramitlerin yapımında kullanılan devasa granit blokları taşıyabilen gezilebilir bir su yolu sağlardı. Bu su yolu Antik Mısır'ın inşaat projelerinde nehir taşımacılığının önemini bir kez daha vurguluyor. Kufu kolunun keşfi sadece eski Mısırlıların üstesinden geldiği lojistik zorluklara ışık tutmakla kalmıyor, aynı zamanda çevrelerine dair derin anlayışlarını ve olağanüstü başarılar elde etmek için onu manipüle etme yeteneklerini de vurguluyor.
Bu keşif, Antik Mısır'ın nehir taşımacılığı ve mühendislik becerileri hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlıyor ve bu büyük medeniyetin nasıl bu kadar ileri teknolojilere sahip olduğunu anlamamıza yardımcı oluyor. iki bin yirmi dört keşifleri, piramitlere dair anlayışımızı yeniden değerlendirmeyi gerektiriyor. Karmaşık yeraltı yapıları ağı, gelişmiş mühendislik ve astronomi bilgisinin kanıtı ve kayıp Nil kolunun yeniden keşfi, daha önce hayal edilenden çok daha gelişmiş bir medeniyete işaret ediyor. Bu bulgular, piramitlerin sadece firavunlar için mezarlar olduğu yönündeki geleneksel anlatıyı sorguluyor ve daha derin, daha karmaşık bir amaca işaret ediyor. Piramitler artık geçmiş bir dönemin sessiz anıtları değil, kayıp bir bilgi ve merak dünyasına açılan canlı portallar. Piramitlerin gizemleri bizi çağırmaya devam ediyor. Bu devasa yapılar, binlerce yıl önce inşa edilmiş olmasına rağmen hala modern dünyamızda hayranlık uyandırıyor. Her bir taş, her bir hiyeroglif, geçmişin derinliklerinden gelen bir mesaj gibi ve bizi Antik Mısır'ın bilmecesine, daha derinlemesine dalmaya davet ediyor. Arkeologlar bu kadim uygarlığın sırlarını çözmek için gece gündüz çalışıyorlar. Her yeni keşif, tarihin sayfalarına yeni bir ışık tutuyor. iki bin yirmi dört keşifleri, kayıp bir bilgi dünyasına dair heyecan verici bakışlar sundu ve bu keşifler Antik Mısır'ın bilinmeyen yönlerini ortaya çıkardı. Ancak her yeni bilgi parçası beraberinde yeni sorular da getiriyor. Ancak aynı zamanda cevaplardan daha fazla soru ortaya çıkardı. Bu sorular, Antik Mısır'ın gizemlerini daha da derinleştiriyor ve araştırmacıları daha fazla keşif yapmaya teşvik ediyor. Yeraltı ağının gerçek amacı neydi? Bu tüneller sadece mezar odalarına mı hizmet ediyordu, yoksa başka bir amaca mı hizmet ediyordu? Bu sorular, araştırmacıların zihinlerini meşgul etmeye devam ediyor. Eski Mısırlılar hangi sırlara sahipti? Bu kadim rahipler hangi ritüelleri gerçekleştiriyordu ve bu ritüellerin amacı neydi? Bu sorular, Antik Mısır'ın derinliklerine inen bir yolculuğun başlangıcı. Ve bu tür mühendislik ve astronomik hassasiyet başarılarını nasıl elde ettiler? Piramitlerin yıldızlarla olan uyumu, Antik Mısırlıların astronomi bilgilerini gözler önüne seriyor. Piramitler, insan merakının kalıcı gücünün bir kanıtı olarak duruyor ve bu yapılar her yıl milyonlarca ziyaretçiyi kendine çekiyor. Her bir ziyaretçi bu kadim yapılar karşısında büyüleniyor. En büyük keşiflerin genellikle önceden tasarlanmış düşüncelerimize meydan okuyan ve bizi mevcut anlayışımızın sınırlarının ötesine bakmaya ilham veren keşifler olduğunu hatırlatıyor. Bu keşifler, insanlığın bilgi arayışının asla sona ermeyeceğini gösteriyor ve bizi mevcut anlayışımızın sınırlarının ötesine bakmaya ilham veren keşifler olduğunu hatırlatıyor.
Bu keşifler insanlığın bilgi arayışının asla sona ermeyeceğini gösteriyor.